İnsan bazen en sevdiğine zarar veriyor, biliyor musunuz? İnsanı sevdiği öldürüyor bazen. İnsan en çok sevdiğinden yaralanıyor. İnsana en çok sahip çıkması gereken, en çok desteklemesi gereken, arkasında durması gereken, onun için doğru duruşları, doğru adımları yapması gereken, atması gereken kişiler insanın en büyük düşmanı oluveriyor. Bilmeyerek, şefkatiyle. Düşünsene bir anne çocuğunu durduk yere böyle yanmış mangalın üstüne atar mı? Şöminenin içine atar mı? Atmaz değil mi? İnsan bazen bunu yapıyor. Hala daha en çok onu seven benim iddiasında bulunarak. Bazen bunu dünyaya iterek yapıyoruz. Bazen sevdiğimizi dünyaya sevk ediyoruz. Ona öyle akıllar veriyoruz. Ahiret noktasında onun kazancını hiç önemsemeyip ahirette belki kaybetmesine sebep olacak dünyevi taktikler veriyoruz, akıllar veriyoruz. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap, aman bir şey olmaz, aman şöyle, aman böyle, hangi asırdayız, bir kereden bir şey olmaz, el alem ne der, o şöyle yapmıştı, bu böyle yapmıştı, nispet yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Ne oluyor? Allah'ın helal kıldığı her şey o kişiler için tercih edilmeyen, Allah'ın haram kıldığı her şey de o kişiler için helal makamına geçen, sanki mübahmış gibi, sanki caizmiş gibi sıradan şeyleri, hatta zevk alınan, hatta teşvik edilen şeylere dönüşüyor. Abi bizde bir anormallik mi var ya? Sanki değil mi? Günahlar normalleşmiş, biz anormalleşmişiz sanki. Çünkü Allah'ın kitabına baktığımız zaman Allah bize şunu demiyor. Teknoloji belli bir seviyeye ulaşır. Medeniyet şöyle bir noktaya gelirse şunlar şunlar haram olmayabilir demiyor. Her şartta ve her durumda kıyamete kadar gelecek bütün durumlarda Cenab-ı Hak bizim nasıl davranmamız gerektiğini söylemiş. Kaideler belli ama insan değişmiyor. Suistimal etme özelliğimiz tıpkı Hazreti Musa'nın zamanında başını ağrıtan Yahudilerin yaptığı gibi. Hala aynı suistimal psikolojisi. İnsan bazen sevdiğine öyle zarar veriyor ki dünyanın 3-5 senelik veya 3-5 dakikalık diyelim ateşini atmıyor çocuğun sevdiğini. Ama ahiretin ebedi yangınlarının içine itekleyiveriyor. Bazen de insan sevdiğine öyle bir zarar veriyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela ne diyor? Diyor ki kardeşinin yüzüne karşı onu öven onun boynunu vurmuş demektir. Düşünsene adamın boynuna baltayı vurmuş gibi yani. Bu zararı hangi cani kime yapar? Hangi vahşi bir başkasına bunu yapar? Ama bir kardeşinin yüzüne karşı onu övmek böyledir diyor Efendimiz. Bazen aşırı pohpohluyoruz değil mi? Şeyh uçmaz, mürit uçurur. Bazen en sevdiğimize bu zararı veriyoruz. Alkışlıyoruz, helalsin, süpersin, kusursuzsun, mükemmelsin diyoruz, yüceltiyoruz, ulvileştiriyoruz. En sıradan insanlar ya diyor acaba beklenen şahıs ben miyim ya? Ahir zamanda gelecek şahıs ben miyim? Şöyle bir hele bir okuyun onun vasıflarını bir daha bir bakayım, bana benziyor olabilir mi? Bazıları hatta öyle olduğunu zannediyor değil mi? Etrafındakiler pohpohluyor inşallah maşallah. Adam kendini bir şey zannediyor. Bazen bunu yapıyoruz, bu hatayı yapıyoruz. Sevdiğimiz insanlara zarar verecek işler yapıyoruz.
Dini noktada bir anlatım yapan, mesela insanlara İslam'ı öğreten, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öğreten, sahabe-i kiramı öğreten insanlar, onlardan bahseden insanlar bazen hüsnü zanna maruz kalıyorlar. Ya ben Allah'ı anlatıyorum, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatıyorum, ashab-ı kiramı anlatıyorum. Onlardaki fazilet insanların kalbine dokunuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adını anmak bizim sözümüzü güzelleştiriyor. Yani biz onun adını anmakla, onu anlatmakla onu güzelleştirmiş olmuyoruz. Onu övmüş olmuyoruz ki. Onun adını anmak bizim sözlerimizi güzelleştiriyor. Ama bir süre sonra ne oluyor? Şöyle düşünmeye başlıyorlar insanlar. Ya adam ne güzel anlatıyor. Bak onun sayesinde namaza başladım. Onun sayesinde iman ettim. Şunun sayesinde şöyle oldu, şunun sayesinde böyle oldu. Ne yapıyor? Göklere çıkartıyor. Abi adamla oturuyorsun sofraya, yemek yiyorsun. Adam dönüp dönüp sana bakıyor. Vay be, inanamıyorum şu an. Gerçek misin? Dokunabilir miyim? Bir dakika birader, ne yapıyorsun ya? Ya ben senin şu dediğine inanırsam, ya ben kendimi insanüstü bir şey zannedersem? Değilim. Allah bana kusurlarımı sürekli hatırlatıyor. Elhamdülillah. Ya unutursam, insanlar böyle sürekli ne yapıyor? Kendi cemaatinin şeyhini veya hocasını, internette izlediği, etkilendiği kişiyi öyle bir hüsnü zanla değerlendiriyor ki göklere çıkartıyor. Ya diyeceksiniz ki Osman abi sevmede hüsnü zan olabilir. Tarikatta da bu caiz görülmüş. İnsan şeyhini böyle çok fazla şey yapabilir. Ya kusursuz da demiyoruz. Peygamberler sadece kusursuzdur. Her insan hata yapabilir vesaire gözüyle görüyoruz. Ama kardeşim iş öyle bir noktaya geliyor ki bugün size Ziyaettin mektubunu okuyacağım. Bizim Ziyaettin mektubu dediğimiz bir mektup var. Böyle adlandırıyoruz. Yani aslında Ziyaettin isminde salih bir zat var. Ona dair bir mektup yani. Üstad Hazretlerinin sevmeyi tarifi. Bilmediğimiz bir konu biliyor musunuz? Biz sevmeyi bilmiyoruz. Biz nasıl seveceğimizi bilmiyoruz. Bir hocayı, bir alimi nasıl seveceğimizi bilmiyoruz. Onu normal bir insan gibi görmüyoruz, ona zulmediyoruz. Ona zarar veriyoruz. Onu ilmine, anlatımına zarar veriyoruz. Onu kibre sokuyoruz. Onun ihlasını kaybetmesine sebep oluyoruz. İhlası kaybolunca sözü tesir etmiyor. Sürekli kendisi bir çare uğraşıp duruyor. Geceleri ibadet ediyor. Allah'a yakarıyor ki ya Rabbi bana yardım et. Bu insanlar bana yardım etmiyor. Bana kötülük yapıyor. Beni övüyorlar, beni alkışlıyorlar, beni pohpohluyorlar. İnsanda enaniyete zaten hazır bir zemin var. Sen adamı oraya itiyorsun. Ha demiyorum ki adamı kürsüde indir ki ensesine vur, bir tane tekme at arkasından gel lan buraya falan diye. Böyle muameleye hayır. İlmin bir vakarı vardır. İlmin, makamın gerektirdiği, iktiza ettiği bir hal vardır. O vakarı sergilemen zaten gerekiyor bir vazife olarak. Devlet makamına çıksa bir adam, vali, evde küçük kızıyla agucuk gugucuk oynadığı gibi makamda da böyle sempatik olmaya çalışsa bütün devletin otoritesi sarsılır. Makamın izzeti diye bir şey var. Onu sergilemesi lazım. Ama evde de valilik makamındaki hallerini gösterse, hanım gel bakalım falan dese <laughs> hanım oradan terliği fırlatacak. <laughs> Ne oluyor diyecek yani. İşte her yerin bir hakkı vardır. Evin hakkı başka, o makamın hakkı başka, o ilmin de bir izzeti, bir vakar vardır ama sen adamı insanüstü noktaya çıkardın. Niye anlatıyorum bunları? Şundan dolayı anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar ben birkaç sene önce bir şeyden bahsedeceğim. Bir tane hoca, tanınmış bir alim. Şimdi İslam namına hizmet eden kim varsa biliyorsunuz nifak grupları, münafıkane çalışanlar, fitne yaymaya çalışan insanlar ne yapar? Gider diğer bütün hocaları, alimleri o kişiye kötüler. Ta ki o kişi bir fitne başlatsın, değil mi? O kişi yaylım ateşine başlasın. O ona, bu buna saldıra saldıra ne olsun? İslam güçsüzleşsin. İşte 1.8-2 milyar Müslüman nüfusu birbiriyle uğraşmaktan 10 milyonluk İsrail istediği zulmü yapabilecek hale gelsin. Müslümanlar kılını kıpırdatamasın diye birbiriyle uğraşıyorlar. Birleşemiyorlar. Bu hale gelsin diye değil mi? Nifak grupları böyle uğraşırlar. Ben bizzat yaşanmışını söyleyeceğim. Bir hocanın büyük bir günah işlediğini birisi geldi bana söyledi. Büyük bir günah. Aklınızdan hemen isimler geçiyor. Kim Osman abi? Anlatsana, çekirdekler hazır. Yani bir gıybet edelim şöyle <laughs> anlat bakalım. Bu moda giriyoruz abi. Bizde problem var. Bu bir ruh hastalığı. İfk videosunu izlemişsinizdir. İfk sohbetinde burada olan kardeşlerimiz çoğunlukla İfk hadisesini anlattım değil mi? Allah'ın nasıl ikaz ettiğini, sizin duyduğunuz zaman anlatmamanız gerekiyor demişti, söylemişti, ikaz etmişti Cenab-ı Hak. Ama Müslümanlar sanki bunu duymadı. Hala daha senin mahallendeki bir insan, bir mümin, bir mümine kadın hakkında gelen bir iftirayı hemen sakız yapıyorsun. İnanmasan da anlatman yanlış. İnanman zaten bütün bütün yanlış ama anlatman yanlış. Veya akraban hakkında işte sevilmeyen enişteler, kötülenen şu akrabalar, bu akrabalar ne oluyor? Sürekli böyle Müslümanlar birbirlerine düşüyorlar. Bunu da zemin olarak kullananlar var ki elbette İslam namına büyük katma değerler ortaya koyan, büyük hizmetler yapan, mesela binlerce kişinin namazına vesile olmuş veya tesettürüne vesile olmuş hocalarımız her birisi ayrı değer, her birisi ayrı bir yıldız gibi değil mi? Bunların kötülenmesi, bunların pasifize edilmesi şeytanın en çok istediği şey olduğu için buradan geliyor. Bize de gelmiyor mu? Geliyor. <laughs> Yani benden gidiyor mu? Gidiyordur elbette. Ama bak hocalarımız, alimlerimiz herkes durması gerektiği yeri Kur'an'dan, sünnetten, ayetten tespit ediyor ve kusura bakma kardeşim, kapımız, kulağımız, gönlümüz bu fitnelere kapalı yani. Kuyuları kazanda kendi kazdığı kuyuya sonra bakıyorsun kendi düştü. Adam geldi bana hocayı, alimi kötüledi. Şöyle yapmış, böyle yapmış. Benim verdiğim tepki ne? Bana ne kardeşim? Hem de sana ne? Sana ne ya? Adam günah işlediyse Allah'la onun arasındadır. Tövbe eder, Allah affeder. Sen ettiğin gıybetle kalırsın. Doğru mu? Peki bu adamın sevme ölçüsünde yani gözümüzden atacak mıyız? Böyle bir şey gerçekten yapmış olduğuna zaten inanmıyorum. Ya velev ki yapmış olsa ya bana ne, hiç ilgilenmiyorum. Niye? Çünkü ben onun imanı, İslam yaptığı hizmetle ilgileniyorum. Eğer bu kapıyı açık bırakırsan ne oluyor biliyor musunuz? Bu sefer bütün İslam alimlerinin, bütün İslam namına hizmet eden grupların hepsinin aleyhinde bir takım çalışmalar yapmaya, işte şu şunu yapmış, bu bunu yapmış, şöyle istismar, böyle suç, böyle kötülük, Müslüman algısını dini istismar eden, dini suistimal eden, böyle sürekli din bezirganlığı yapan, din üstünden sadece ticari kaygıları olan, menfaatleri olan, yoksa samimiyette gerçekten Allah'a inanmayan, bunlar da hani inanıyor değil ama kullanmak için dindar rolü bürünüyorlar, imajı vermeye çalışıyorlar. Bilmem anlatabildim mi? Peki nasıl seveceğiz? Şimdi bir adam böyle göklere çıkardığı zaman ne oluyor? Böyle bir haber duyduğu zaman da yerin dibine sokuyor. Kimi takip edeceğiz? Şimdi kime inanacağız diyor. Bu da böyle çıktı, şu da şöyle çıktı. Şimdi kime inanacağız? Kardeşim o kadar kuvve-i maneviyesi kırılıyor ki adamın. Adam İslam'da diyor bir hakikatsizlik mi var ki böyle oluyor diyor. Anlıyorsunuz değil mi problemin büyüklüğünü? İşte kusursuz görmek. Sen mükemmel misin kardeşim? Sen mükemmel misin?
Değilsin. Sen mükemmel misin? Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Öyleyse ne kendimizden mükemmeliyet bekleyeceğiz ne de kendimizden beklemediğimiz mükemmelliği başkasından bekleyeceğiz. Ya adama bu haksızlığı yapmaya ne hakkın var ya? Sen mükemmel değilsin. Sen kusursuz değilsin. Adamdan da kusursuz olmasını bekliyorsun ama sen sanki her türlü kusuru işlemeye hakkın var. Kendini bir mükemmel konumuna koyuyorsun. Senin yaptığın her şey kusur değil. Harika, mükemmel ama o adam ne işlese kusur. Ne düşünse kusur. Senden farklı çünkü. Senden farklı düşünüyor. Senden farklı giyiniyor. Senden farklı tarzı var vesaire. Yani şu an hiçbir kimseyi, hiçbir tarzı zihnime getirmeyerek konuşuyorum. Gayet ortada bir hakikati konuşuyorum. Sıcağı sıcağına olan hiçbir şey de yok. Bilerek de zaten ben böyle konuları sıcağı sıcağına olmayan zamanlarda anlatırım ki hani insanlar bir yere çekiştirmesin, çarpıtmasınlar. Çünkü çarpıtırsa buradaki mesajı almasına engel olacak. Arkadaşlar kimse kusursuz değil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra gelen ashab-ı kiram ümmetin üstünde en zirvede noktadalardır. Onlar bile kusursuz değil. Bugün bir tanesini konuşacağız. Safvan İbni Muattal bunlardan birisi. Uykuya çok düşkündü. Sürekli böyle uyuyakalıyor. Bir takım durumlarda, bir takım vaziyetlerde sürekli uyuyakalıyor. Şimdi o bu kadar çok uyuyakalıyor, bu kadar çok uyku problemi çekiyor diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona nasıl bir tavır uygulamıştır sizce? Onu böyle sürekli rencide eden, onu sürekli kınayan, kötüleyen şeyler mi söylemiştir? Hayır. Efendimiz ona nasıl bir terbiye uyguluyor biliyor musunuz? Madem senin böyle uykuyla problemin var, öyleyse sen artçı ol. Ne demek artçı? Ordu gider, bir kişi arkadan bir saat, 2 saat arkadan gelir. Hani düşen bir eşya var mı? Geri kalan biri var mı? Toparlayarak gelir. Safvan İbni Muattal zaten İfk hadisesinde de kendisinden bahsetmiştik. Efendimiz diyor ki madem senin uykuyla problemin var, sen ne zaman uyanırsan o zaman gel. Biz çıkıyoruz. Hep böyle olurmuş. O arkadan gelir, orduyu toparlar. Kim geride kalmış, kimin eşyası düşmüş, kimin malı veya devesi kaçmış, onları toparlar gelirmiş. Orada da artçı olur. Yani görüyorsun değil mi terbiyeyi? Muazzam bir terbiye var. Mesela Salebe bin Abdurrahman biliyorsunuz bir harama baktı, bir kadına baktı diye bir kusur işledi. Ama ne yaptı? Sahabelerin işte bu kusurdan sonraki geri dönüşlerine bakın diye anlatıyorum ben. Tamam, kusursuz değiller. Biz de kusursuz değiliz. Hatalarımız var bizim de. Ama bizim sahabeye bakıp örnek alacağımız nokta ne? Onlar o kusursuz olmayışlarını, hatalı oluşlarını nasıl bir dönüşle tamamlıyorlar? Buna bakacağız. Mesela Hasan bin Sabit kendisinin hiç savaşla, kılıç tutmayla işi yok. Efendimiz ona çok farklı pozisyonlarda çok farklı vazifeler veriyor. Onu mesela arkadaki kadınların, yani yaşlı veya çok küçük çocuk olduğu zaman 15 yaşından küçük çocukları da arkada bırakıyor. Onları da idare etsin diye arkada bırakıyor mesela. Abdullah İbni Ümmü Mektum mesela ama bir sahabe, onu da imam olarak başlarına bırakıyor. Efendimiz herkesten maksimum verimi almış. Kimseyi kınamamış. Hazreti Osman'a dememiş ki Ömer gibi ol. Hazreti Ömer'e de dememiş ki Osman gibi ol. Hayır. Kendini gerçekleştirmesini sağlamış ve herkese bu konuda yardımcı olmuş. Bir başkası Amr İbni Semure ne yapmış biliyor musunuz? Sahabe hiç yakıştıramaz. Ama bu onu küçültmez. Bu anlattıklarımın hiçbiri onları küçültmez. Yüceltir. Salebe bin Abdurrahman'ın tövbesini siz yapın. Alnınızdan öpeyim sizin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kucağında vefat etti. Efendimiz ona dedi ki kardeşinizi teçhiz ediniz. Defnetmeye hazırlayınız. Fakat dikkat ediniz, ciğeri paramparça olmuş onun.
Efendimiz manevi bir röntgen gibi baktı, ciğeri kederden paramparça oldu. Niye? Harama baktı diye. Sen de harama bakıyorsun. Sen de kusursuz değilsin, hatan var. Ama mesele o kusuru nasıl düzelttiğinde abi. Allah'la olan diyaloğun, irtibatının nasıl olduğunda. Her insan hata yapabilir. Ben demiyorum hatasız olmaz. Benim de hatam var, senin de hatan var. Ama mesele hatadan nasıl döndüğünde abi. Tövbe kapısını Allah açık bırakmış. Biz niye kapatıyoruz? Kapatmaya çalışıyoruz. Gücümüz yetmez. Burada da Amr İbni Semure deve çalmış, hırsızlık yapmış. Kimsenin de ruhu duymamış ama kendi vicdanı Rabbi gördü diye rahat etmiyor. Ya Resulallah ben böyle bir hata yaptım. Bana had uygula diyor. Efendimiz biraz konuşuyor. Ya Resulallah bana had uygula. Beni temizle. Had ne? Hırsızlık yapan ne yapılır? Kolu kesilir. Kendisi bunu talep ediyor. Kolu kesiliyor. Kolu bir tarafa atıldığı zaman ne diyor biliyor musunuz? İşte sahabe duruş. Elhamdülillah beni senden kurtaran Rabbime hamd ederim. İşte sahabe duruş. Hata yapabilirsin ama nasıl döndüğün önemli. Onların büyüklüğü o noktada işte. Karakter meselesi abi. Çok sapasağlam bir karakterden bahsediyoruz şu an. Ve esas konuşacağımız kişiye gelelim. Ebu Mihcen ismini belki duymuşsunuzdur. Ebu Mihcen Es-Sekafi. Kendisi Taifli zaten. Sakif kabilesinden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı duyduğu tarih aslında çok eski. Ama Efendimizle beraberliği İslam'a girişi bir yıl. Önceki zaman neredeydi biliyor musunuz? Taif'te. Efendimiz'i taşlayan o grup içindeydi. Yani o gün Taif'te yaşıyordu. Bilmiyoruz taşlayanlar arasında mıydı değil miydi? Muhtemelen değildi. Ama o gün Taif'teydi. Ve yıllarca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı öfkesi büyüdü. Bedir'de İslam kazanınca daha da büyüdü. Uhud'da, Hendek'te daha da büyüdü. Gitgide arttı öfkesi. Hatta en son Müslümanlar Taif'i kuşattığı zaman Hazreti Ömer'le onun bir atışması vardır. Kayda değer bir atışma. Ondan sonra Müslümanlar Taif kuşatmasını kaldırıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaş zafere ulaşmaya çok yakınken kuşatmayı kaldırıyor. Hazreti Ömer çok şaşırıyor. Ya Resulallah neden kaldırdınız? Allah böyle istedi. İzin yok. Onların iman etmesi için dua zamanıdır dedi. Hakikaten de sonra bölük bölük iman ettiklerini göreceğiz. Bunlar 5 arkadaşı bir de kendisi 6 kişi geliyorlar Medine'ye ilk vahiyden, İkra'dan 20 yıl sonra. O kadar zaman geçmiş düşün. 20 yıl sonra geliyorlar. İman etmeye mi? Hayır. Peki neye? Biz müşrik olarak eman istiyoruz. Taif'te oturmamıza izin verir misiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelin diyor. Sahabeler diyor ya Resulallah biz evimizde onu ağırlasak. Çünkü Mescid-i Nebevi'ye müşrikler alınmıyor. Efendimiz gelsinler gelsinler diyor. Bir başka sahabe ya Resulallah burası mescidimiz. Onlar müşriktir. Efendimiz diyor onların yeryüzünde bulunması yeryüzünü kirletir mi? Yeryüzü mescit demek istiyor. Müthiş bir bakış açısı değil mi arkadaşlar? Hoşgörü böyle bir şey işte. Onları alıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amacı maksadı ne? Kendisi söylüyor zaten. Gelsinler, kalsınlar, görsünler. Ramazan'ın ilk 15 günü, 15 gün boyunca Enes bin Malik diyor onlara bir şeyler taşıdım. Yiyecekler, içecekler taşıdım. 15 gün onlar Müslümanların nasıl olduğunu, uhuvvetini, kardeşliğini, nasıl namaz kıldığını, nasıl Rablerinin karşısında huzurla boyun eğdiklerini görünce etkileniyorlar. Hayran kalıyorlar ve imana giriyorlar. 15. gün onların Müslüman olmuş haliyle onlara yemek götürdüm diyor. Sonra ne oldu? Medine'de kaldı. Son bir yılı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından son bir yıl kala Medine'ye yerleşti ama iki tane büyük zaafı vardı. Birincisi içkiyi bırakamıyordu. Çünkü eskiden beri içkiyle ilgili çok ciddi bir alışkanlığı var. Hatta Hazreti Ömer'le aralarında geçen atışmada da bir söz söylüyor. Bunlar bizi öldürecekmiş. Öyleyse beni bir üzüm bağının yanında öldürsünler de yağmur yağdıkça üzümlerin üstüne oradan ben gene şarabımı içeyim tarzında bir şiir söylüyor mesela. Hani bunun gibi böyle bir yönü var. Neyse esas konumuza dönelim. Ebu Mihcen bu alışkanlığını yenemiyor. Hatta kendisine Hazreti Ebubekir döneminde 7 defa had uygulanıyor. 7 defa. Hazreti Ömer döneminde de uygulanıyor. İçkiyi gene de bırakamıyor. Ama had cezası için gene bazen kendisi itiraf ediyor, bazen yakalanıyor, getiriliyor. Böyle bir zaafı var, sorunu var, problemi var. İkinci problemi ne? İkinci problemi ise evli bir kadına aşık olmuş. Bir şiir yazıyor. Kim olduğunu çok belli etmeden bir şiir yazıyor. Bu duyuluyor. Hazreti Ömer bakıyor ki onun burada durması Allah muhafaza farklı bir noktaya götürür işi. Öyleyse diyor onu istihdam edeyim, Irak cephesine göndereyim. Kadisiye Savaşı var İran'la. Irak ve İran'ın kapısını açan, ikinci Bedir denilen, içinde 99 Bedir ashabından sahabe bulunan böyle bir savaş düşünün. Rıdvan biatından 300 kişi var. Bu kadar kıymetli bir yer yani. Ordunun başında kim var? Sa'd bin Ebi Vakkas. Gidiyor, orduya katılıyor. Muazzam bir savaşçı zaten Ebu Mihcen. Müthiş bir savaşçı. Ama böyle bir zaafı var. Gene ne yapmış? Askerlerin su içtiği kırbalar olur ya. Bu kırbanın içine şarap doldurmuş. İçmiş, kendinden geçmiş. Yakalanmış. Sa'd bin Ebi Vakkas ona çok kızmış. Sen şu savaşta, şu cihat ortamında şehadete yürünen yerde de mi bu haldesin demiş. Tutmuş, zincirlemiş. Savaş başlamış. Savaş kızışıyor. Müslümanlar karşıda büyük bir orduyla çarpıştıkları için bir türlü galip gelemiyorlar. Nasıl bir ordu söyleyeyim mi size? İranlılar Müslümanları görünce demişler ki bunlar bir elçi heyetine göre biraz fazla kalabalıklar. Elçi heyeti hani olur ya 30-40 kişi falan. Bir elçi heyetine göre biraz fazla kalabalıklar ama bir orduya göre de fazla seyrekler demişler. Yani böyle konuşmuşlar. Ama ne olmuş sonra? Savaş başlayınca en az 1'e 4 belki 1'e 6 oran var aralarında. Müslümanların sayısı 30 bini geçmiyor ama bazı rivayetlere göre çok çok daha az. 13 bin, 14 bin yani bayağı az. Karşı tarafta 100 bin, 120 bin hatta pardon. 120 binlik bir ordu var, Sasani ordusu. İçinde 33 tane fil var. Bir fil demek yüzlerce asker demek. Belki 1000 asker demek. Yani buldozer gibi ezerek gidiyor abi. Kim zıplayacak da file zarar verebilecek? Böyle eğitimli savaş fili. Durum kötüye gidiyor. Sa'd bin Ebi Vakkas biraz hastalanıyor. Yataktan kalkamayacak bir hastalığa giriyor. Allah ona bir hastalık veriyor. Artık yarı baygın halde İslam ordusu da kötü duruma geliyor. Onun çadırının yanına hemen Ebu Mihcan'ı zincirlemişler bir ağacın altına. Çadıra da böyle arada rapor veriliyor. Şu kadar kötü gidiyor iş, şu kadar askerimiz öldü, şehit oldu. Şu kadar atımız telef oldu. Ebu Mihcan ağlıyor. Ayılıyor, kendine geliyor. Ben ne yaptım diyor. Şehadetin koktuğu şu ortamda şehadete bu kadar yaklaşma fırsatı bulmuşken onu nasıl ıskalarım? Ben nasıl büyük bir hata yaptım? Çok pişman oluyor. Ve oradan Sa'd bin Ebi Vakkas'ın eşinin geçtiğini görüyor. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın hanımının orada ne işi var demeyin. Onlar öyle insanlar işte. Ailecek gidiyorlar cihada. Arkada işte şöyle mobilyamız var, böyle eşyamız var, böyle işimiz var demiyorlar. Ölmeye gidiyorlar. Böyle bir bakış açısı. Yoksa zaten eve geldiği yok ki mücahit. Kapıdan çıktı mı selamünaleyküm. Senelerce gelmezler. Ya. Görünce onu çağırıyor.
Bakıyor, buyur diyor. Vallahi Allah'ın adıyla nezrediyorum. Sana yemin ediyorum, Rabbime yemin ediyorum. Beni çöz. Bana Sa'd'ın atını ver. Belka isminde çok güzel beyaz bir atı varmış. Doğru bir at. Onu bana ver. Onun kılıcını mızrağını bana ver. Müslümanların şu makus haline değiştirebilirim. Bırak beni. Gideyim savaşayım. Şehit olursam zaten senin üstüne suç yok. Eğer kaçarsam kaçtı derler, gene senin üstüne suç yok. Ama sağ kalırsam sana söz veriyorum, geleceğim kendimi zincirleyeceğim tekrar. Kimse anlamayacak. Müslümanlar gene taarruz altında. Ordu dağıldı dağılacak. Ordunun içinde insanlar medet diyor, himmet diyor. Yere düşenler, şehit olanlar, yaralananlar, feryat figan bağıranlar. Artık Müslümanlar kaybetme eşiğine geliyor. Çünkü karşıda çok ciddi bir ordu var. Çok ciddi teçhizatı var ordunun ve sayıca çok fazlalar. Filler vesaireler baş edilecek gibi değil. Sad bin Ebi Vakkas'ın hanımı diyor ki tamam. Çözüyor, veriyor kılıcı mızrağı eline. Bindiriyor ata. Sonra Ebu Mihcan dört nala askerlerin arasına katılıyor. Savaşın içine dalıyor. Öyle bir savaşıyor ki, öyle bir savaşıyor ki işin seyri değişiyor. Tek başına bir asker savaşın makus tarihini değiştiriyor. Sad bin Ebi Vakkas biraz kendine gelince soruyor. Ya o benim atıma ne kadar benziyor uzakta. Üstündeki kimdir öyle diyor. Ondan sonra savaş bitiyor. Müslümanlar tekbir getirerek galibiyeti Sad bin Ebi Vakkas'a bildiriyorlar. Galip geldik elhamdülillah. Irak'ın ve İran'ın kapısı açıldı. İran'ın ordularını yerle bir ettik. Peki nasıl oldu? Evet, işler kötü gidiyordu diyor komutanlar. Ama o an bir deli geldi. Senin atına çok benzer bir atın üstünde. Öyle hareketler yaptı. Öyle insanları biçe biçe öldüre öldüre gitti ki İranlılar korktu, geri kaçmaya başladılar. Rüstem'i bir yere kovaladı. Rüstem de İranlıların o sıra lideri, komutanı, büyük komutan, yenilmez komutan. Onu bir yere korkuttu, kaçırdı, kovaladı, kıstırdı. Orada da öldürünce bütün İran ordusu dağılmaya başladı Rüstem'in ölümünden korkup ve bu askerin çılgınlıklarından etkilenip kaçtılar. Kimdir ama tespit edemedik bunu. Hanımı diyor ki bu kişi Ebu Mihcan'dı, böyle böyle oldu. Affımı isterim. Gidiyorlar bakıyorlar Ebu Mihcan ağacın altında kendini zincirlemiş. Orada hiç gitmemiş gibi duruyor. 99 Bedir ashabından sahabe var dedim ya. Onlar görmüşler Bedir'de melekler nasıl savaşıyor. Kılıçları almışlar. Nasıl cihad ediyorlar. Bunu gördüğü için zannediyorlar ki gene Allah bir meleğini gönderdi. Sad bin Ebi Vakkas da ilk başta öyle zannediyor. Meleklerden bir meleği Allah gönderdi demek. Benim atıma benzer de atı var. Hanım böyle deyince, itiraf edince anlaşılıyor durum. Ebu Mihcan'ın yanına gidiyor. Çözdün diyor. Çözüyorlar. Tebrik ediyor onu. Sen diyor böyle meleklerin çarpıştığı gibi bir gayret ortaya koyduysan, ümmetin yüzünü böyle güldüren bir adama ben ceza veremem. Ebu Mihcan ne diyor? Kaşlarını çatıyor. Bunu asla kabul etmem. Beni bu kirle Allah'ın huzuruna bırakma. Ne olur beni bu kirden temizle. Bana had cezasını uygula. 80 sopayı vur ve bana dua et. Dua et ki şu pislikten kurtulayım. O had cezası ona öyle bir şifa alıyor. O dualar ona öyle bir şifa alıyor. O ameli, o gayreti ona öyle bir şifa alıyor. Ümmetin yüzünü güldürdüğü, o kritik noktada o kritik işi yaptığı için bir daha ağzına içki sürmüyor. O cihat senin, bu cihat benim. Nerede vefat ediyor biliyor musunuz? Azerbaycan'da. Hesap et yani Arabistan, Medine nere? Ora nere? Azerbaycan'da vefat ediyor. Cihattan cihada koşmuş. İnsanı kaybetmek kolaydır kardeşim, kazanmak zordur.
Bir adamı göklere çıkarırsın, ona zarar verirsin. En ufak bir hatasında onu kusursuz zannettiğin için, öyle bağlandığın için en ufak bir hatasında çelmeyi vurur düşürürsün. Böyleymiş meğerse dersin. Olmaz olsun dersin. Bediüzzaman Hazretleri bize sevginin ölçüsünü tarif ediyor. Onu okuyup bitirelim. Ve mektubun başına ehemmiyetlidir diye de bir not düşmüş. Diyor ki Risale-i Nur talebelerinden bir kısım kardeşlerimin benim haddimin çok fevkinde üstünde hüsnü zannını ve ifratlarını tadil etmek için çok fazla hüsnü zan ediyorlar. Üstada diyorlar sen şöylesin, sen böyle bir zatsın, evliyaların ötesinde şöylesin, kutupların ötesinde böylesin, gavsların ötesinde şöylesin. Onunla bağlanıyorlar. O hislerle. Kim bilir ne kerametleri vardır Hazret. Hani böyle bazılarını mesela bu tarz şeyler yapmak, şişirmek ne oluyor? Zarar oluyor hem sana hem ona. Hazret işte geceleri belki peygamberimizle görüşüyor, ondan talimat aldığı için böyle hareket ediyor falan demek. Buna ne diyorlar? Mesiyanik söylem diyorlar değil mi? İnsanlar bu tarz şeylere böyle rüya gibi, hayal gibi şeylere çabuk inanırlar. Ama hakikat tarafı var mıdır? Hakikate değil de böyle hayale koşmak insanı ne yapıyor? Zarara uğratabiliyor. Bunu düzeltmek için yazılmıştır diyor. Bundan 40-50 sene evvel büyük kardeşim Molla Abdullah rahmetullahi aleyh ile bir muhaveremi, bir görüşmemi yazıyorum diyor. Hikaye ediyorum. Üstadın abisi, büyük abisi Molla Abdullah. İlk ilmi öğrendiği kişi de odur yani. 9 yaşından önce ilmi öğrendiği kişi o. O merhum kardeşim Evliya-i Azime'den olan Hazreti Ziyaettin'in Kaddesallahu sırruhum has müridiydi. Hazreti Ziyaettin bugün işte menzil cemaatinin de müntesip olduğu bir kolun önemli bir şeyhi. Çok müthiş bir zat. Çok müthiş özellikleri var. İslam'a çok müthiş hizmet etmiş. Üstadın abisi ona karşı o kadar hüsnü zan ediyor ki ehli tarikatça mürşidinin hakkında müfritane muhabbet ve hüsnü zan etse makbul gördükleri için o merhum kardeşim dedi ki yani tarikatta bu normal görülüyor. O da demiş ki Hazreti Ziyaettin bütün ilimleri biliyor. Kainatta Kutbu Azam gibi bütün böyle gavsların, kutupların, evliyaların hani hepsinin bağlı olduğu baş evliyalar gibi, onların da başı gibi böyle her şeyi biliyor, her şeye ıttılağı var. Beni onunla rapt etmek için çok harika makamlarını beyan etti diyor. Yani beni onunla bağlamak istedi. Şöyle özellikler var, böyle özellikleri var diye. Ben de o kardeşime dedim ki sen mübalağa ediyorsun. Ben onu görsem çok meselelerde ilzam edebilirim ilim noktasında. Hem sen benim kadar onu hakiki sevmiyorsun. Çünkü kainattaki ilimleri bilir bir kutbu azam suretinde tahayyül ettiğin bir Ziyaettin'i seversin. Yani o ünvan ile bağlısın, muhabbet edersin. Sen hayalindeki Ziyaettin'i seviyorsun. Gerçek Ziyaettin değil, hayalinde bir şey oluşturmuşsun. Yani senin hayalindeki Ziyaettin nasıl? Kusursuz, günahsız, hiçbir hatası olmayan, ya beşer halleri olmayan, mübarek, insanüstü, melek gibi uçarak yürüyen, hatta yürümeyen, duvarın içinden böyle bir şey hayal ettiği için seviyor. Peygamberimizle görüşür, onun dizinin dibindedir, gözünü kapattığı anda onunla irtibata geçer falan. Böyle şeyler kurguluyorsun. Ondan dolayı seviyorsun. Zannediyorsun ki bütün ilim namına ne varsa hani gelmiş geçmiş insanlar içinde peygamberler hariç en yüksek ilme sahip, böyle tasavvur ettiğin için böyle seviyorsun diyor. Eğer perdeyi gayb açılsa, işin hakikati görülse senin muhabbetin ya zail olur, Ya yok olur veya dörtten birisine iner. Çoğu insan da böyle yapmıyor mu işte? Kusursuz zannedip öyle seviyor. Sonra ne oluyor? Belki gözünden düşüyor yani. Fakat ben o zat mübareki senin gibi pek ciddi severim, takdir ederim. Çünkü sünnet seniye dairesinde hakikat mesleğinde ehli imana halis ve tesirli ve ehemmiyetli bir rehberdir. Şahsi makamları ne olursa olsun bu hizmet için ruhumu ona feda ederim. Perde açılsa ve hakiki makamı görünse değil geri çekilmek, vazgeçmek, muhabbette noksan olmak, bilakis daha ziyade hürmet ve takdir ile bağlanacağım. Demek ben hakiki bir Ziyaettin'i seviyorum, sen de hayali bir Ziyaettin'i seversin diyor. Anladık mı meseleyi? Yani sen hayalinde bir Osman abi seviyorsun bazen. Üstad diyor ki üstadınızı hatasız bilmeyiniz. Üstadı hatasız bilmek hatadır diyor. Üstadınız la yuhta değil. Perdeler kalksa baştan aşağı kusuratla alüde halim size görünse korkup kaçacaksınız diye söylemiyorum diyor. Hatta bir yerde ne diyor? Hiçbir müfsit, dini ifsad eden, bozan ben müfsidim demez. Kimse demez ki ayranım ekşidir. Çok silik söz çarşıda bulunuyor. Siz hiçbir sözün böyle yol bulup kalbe girmesine izin vermeyin. Önce mihenge vurun. Belki ben de müfsidim diyor veya bilmeyerek ifsad ediyorum. Belki ben de bilmeyerek sizi bozuyorum. İyi bir şey yaptığımı zannediyorum. Belki size zarar veriyorum. İtikadınıza zarar veriyorum. Öyleyse mihenge vurun diyor. Mihenk ne? Ayet ve sünnet. Ayet ve sünnet. Sen o mihenge vur. Ayete ve sünnete uyuyorsa al diyor. Eğer altın çıkarsa koynunda sakla. Bakır çıkarsa bedduayı arkasına, gıybeti peşine tak, bana iade et diyor. Bakın ben kusursuz değilim. Bir kusur varsa bana aittir diyor. Ama bir güzellik varsa da bana ait değil, Kur'an'a aittir diyor. Biz demek ki sevmenin ölçüsünü şöyle bileceğiz. Ben Sefa'yı seviyorum. İleride ilim noktasında bir noktaya geldi, bir seviyeye geldi. İnsanlara bir şeyler anlatıyor vesaire. Ben Sefa'yı seviyorum dediğim zaman onun günahlarıyla seviyorum mu demek istiyorum? Hayır. Ben Sefa'yı seviyorum dediğim zaman onu sadece İslam'a hizmeti noktasında seviyorum. Bu bakileşti. Onu kusursuz zannederek sevmiyorum. Yani günahlarını olduğunu bilerek seviyorum. Hata yapabilir, o krediyi ona veriyorum yani. O zaten Allah'la onun arasındadır. Bir hata yaparsa ben de zahiren görürsem topluma da mal olursa ne yaparım? Açarım ellerimi, dua ederim. Zaten bunu yapacağız yani. Dua edeceğiz. Duadan öte ne yapabiliriz? Demek ki birbirimize haksızlık etmeyeceğiz. Birbirimizi severken Allah için seveceğiz ve birbirimizin kusursuz olmadığını fark ederek seveceğiz. Bir İslam alimi, bir hocaya bunu kusursuz gibi severek uygularsanız, onu böyle ulvileştirirseniz tabiri caizse ona zarar vermiş olursunuz. Onun sizin gibi kusurlu bir kul olduğunu ama İslam namına çok güzel hizmetler yaptığı için Allah katında çok değerli bir insan olduğunu hüsnü zan edebilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Ama ulvileştirmek hata. Rabbim doğru ölçülü sevmeyi nasip etsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da değil mi severken ölçülü sevin diye tavsiyede bulunuyor. Eğer buna uymazsanız kalbiniz yorulduğunda bunun ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar sıkıntılı bir hataya düştüğünüzü anlayacaksınız. Rabbim yorulmaktan, özellikle kalp yorgunluğundan hepimizi korusun. Allah rızası için El Fatiha.